Neredeyiz? Şile'deyiz. Arkadaşlar rakibimiz yok derken boşuna söylemiyorum. Gerçekten ben bu iş için yaratılmışım. Arkadaşlar merhaba. Neredeyiz? Şile'de Hacılı Şelalesi'ndeyiz. Ne yapıyoruz? Tabii ki kokoreç yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kokoreç sevdası bir başkadır. Dereden karşıya geçmek için galiba yol bulamayacağım. Kışın ortasındayız ama sizin için geçeceğim. Bunu yapmam için karşıya geçmem lazım. Evet arkadaşlar, kokoreçimizi çubuğa sapladık bu şekilde. Bir tane dalımızı kestik. Ön tarafını yonttuk. Kokoreçimizin takılması için arkasına yontmanıza gerek yok. Şöyle göstereyim. Ön tarafı bu şekilde yontarak kokoreçimizi dala taktık ve ocağımız şu anda hazır. Ocağımız fazla gür ateşli olmaması lazım. Kısık ateşte olması lazım. Çünkü bu kokoreç ne kadar kısık ateşte pişerse o kadar daha güzel olur. İçi de pişmiş olur. Daha lezzetli bir şekilde bir yemek ortaya çıkmış olur. Ve kokoreçimi şu anda koyuyorum. Burada gördüğünüz her şey doğal. Arkadaşlar rakibimiz yok derken boşuna söylemiyorum. Verdiğimiz emeğin karşılığını almaya çalışıyoruz. Her zaman söylüyorum, yine de söyleyeceğim. Kokoreç sevdası bir başkadır. İşime gerçekten çok değer veriyorum. Lezzete çok önem veriyorum. Siz de böyle bir ortamda Kokoreççi Tekin Usta'dan kokoreç alıp böyle yapıp yiyebilirsiniz. Gerçekten ben bu iş için yaratılmışım. Bunu da siz de biliyorsunuz. Kendim için söylemiyorum. Zaten görüyorsunuz. Ben sadece iş yerimde değil, böyle doğayı sevdiğim zaman yani mutlaka her gün kendi ortamımı yaratmak için böyle bir atmosferde kokoreç yapıyorum. Böyle bir dere kenarında veya böyle piknik alanlarında, ormanda kendinize böyle bir kokoreç yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Çok güzel oluyor. Kokoreçiniz çözülmesi lazım, donuk olmaması lazım. Kısık ateşte pişmesi lazım. Şişiniz yoksa böyle bir ağaç yapıp kokoreçinizi takıp iki tane taşı yan yana koyup kokoreç yapabilirsiniz. O kadar zor değil. Ben yapamıyorum, beceremiyorum demeyin. Videoda zaten size bütün açıklamayı tek tek anlattım. Keyif alacağınızdan eminim. Bundan şüphem yok. Kokoreçimiz şu anda hazır. Ekmek arasını yapıp yiyeceğim. Onu yapmadan önce bayağı orada yoğun çalıştım. Elimi yıkamam lazım. Evet arkadaşlar, kokoreçimiz şu anda hazır. Bunu ben şimdi keseceğim dilim dilim halka şeklinde. Ekstra ızgarada içini biraz daha pişirmem lazım.
Evet arkadaşlar, kokoreçimizi dilim haline yaptık. Az bir şey ızgarada bu pişecek yaklaşık 5 dakika. Kokoreçimizi yiyoruz. Keyfimize bakıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar sizden gelen yorumlara okuyorum. Doğrudur, kokoreçle çay gider mi? Bence gitmez ama ben buraya geldiğim zaman kokoreçimi yaptığım zaman arkasında içeceğimi de içerim ama çayı buradan içmeden gitmem.